Su ile seyreltilmiş bu ilaçlar gerçekten tedavide işe yarıyor mu?
Evet, bu konu aslında ta Hahnemann zamanından beri tartışılan bir konu. Çünkü homeopatik ilaçların nasıl hazırlandığından bahsettik. 24D potensinde bir ilaç hazırlandığında aslında o ilaç olarak hazırlanan madde 10 üssü 24 kez sulandırılmış oluyor. Şimdi bugün kimya bilgimizden de hatırlayacağız. Avogadro sayısına göre bir maddenin bir molekülünde 6,022 çarpı 10 üzeri 23 tane atom var. Şimdi siz bir maddeyi 10 üssü 24 kez sulandırdığınızda aslında ilaç olarak hazırladığınız o maddeden, o ilaçta bir molekül bile kalmamış oluyor. Bunu 24D potansiyelin üzerine de çıkarak hazırladığınızda, yani daha yüksek potanslerde hazırladığınızda neredeyse saf suya yakın artık bir ilaç elde etmiş oluyorsunuz. Yani içinde ilaç dediğimiz maddeden hiçbir etken madde bulunmuyor. Tabii bu kafa karıştırıyor gerçekten. Nasıl işe yarıyor? Yarıyor mu? Evet, işe yarıyor. Hahnemann zamanında bu homeopatik ilaçlarla çalışırken 1830'lu yıllarda Avrupa'da ciddi bir kolera salgını ortaya çıkıyor. Ve bu kolera ile ilgili tedaviler yapılırken Hahnemann'ın çalıştığı homeopatik ilaçlarla tedavilerin yapıldığı hastanelerdeki koleradan tedavi başarısı %80'lerde seyrederken normal o günün şartlarındaki tedavilerde, normal bilimsel tedavilerde yapılan başarı %30'larda seyrediyor. İşte bu aslında homeopatinin tedavideki etkinliğinin ilk tescillenişi diye adlandırabileceğimiz bir olay ve o noktadan sonra da zaten homeopati dikkat çekmiş oluyor. Hahnemann sadece insanlarda tedavilerle ilgilenmiyor. Hayvanlarda da homeopatik tedaviler üzerine dersler veriyor ve bu konuda da Wilhelm Lacks ilk veteriner hekim homeopati ile ilgilenen. O da hayvanlarda tedaviler yapıp gerçekten başarılı sonuçlar alıyor. Konuyu hayvanlara getiriyorum çünkü bir veteriner hekim olarak homeopatiyi anlatmaya çalışıyorum. Ve hayvanlarda yapılan bu homeopatik tedavilerde de başarılı sonuçlar alınmış olması artık homeopatinin bir plasebo etkisi olmadığını ve gerçekten tedavide etkinlik sağlayan bir tedavi yöntemi olduğunu bir şekilde gözleri önüne seriyor. Ve bugün Sadece büyük hayvanlarda değil, küçük hayvanlarda, pet hayvanlarında da başarılı bir şekilde kullanılıyor. Wilhelm Lachs o dönemlerde hastalıklı hayvanlardan, işte şarbonlu hayvanlardan ya da işte köpeklerde distemper geçiren hayvanlardan hastalık etkenlerini alıp homeopatik ilaç hazırlamak suretiyle bir immünmodülasyon sağlayarak tedavide başarılar elde ediyor ki bu hastalık etkenlerinden hazırlanan homeopatik ilaçlara nozotlar diyoruz ve gerçekten de bu nozotlar gerek sığırlarda mastit tedavisinde gerekse pet hekimliğinde, kedi lösemi hastalığında, distemper'da veya yaban hayatındaki hayvanların tedavilerinde de başarılı bir şekilde kullanılmaya devam ediyor.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.